Merhaba arkadaşlar.
Ata bir dakika, kapıyı kapatmadık. Biz ne yapıyoruz?
Baba, biz videoya başladık.
Nerede?
Ha? O burada, bekle, vereyim mi? Arkadaşlar, Babam takisi istedi.
Bir dakika.
Ben de görünebiliyor muyum videoda?
İstiyorsan.
Merhaba arkadaşlar diyeceğim sadece ben de, olmaz mı?
Olur.
Merhaba canım.
Bak, kapıyı. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün
Cherry cola. Yani kirazlı veya vişneli kola. Kirazlı da değil.
Kiraz ve vişne aynı şey gibi.
Bu da kalın bir teneke. 330 mililitre yine aynı. Şu da herhalde beni geri dönüştürmesidir. Bu şeyden geldiği için.
Ne?
Bu farklı ülkeden geldiği için. Bekle. Daha değişiklik varsa onları da söyleyelim hatır, değil mi? Başka yokmuş. Sadece şöyle bir
Arkadaşlar, okul forması.
Kiraz şeyi var. Bir dakika. Buradan çok iyi göremiyorsun. Dur. Işık şey yapayım. Gözünüze sokmayayım yani. Bakın.
Abi Onlar benim gözünün yaşı akmıştı.
Kiraz. Aa, bardak almadım. Koş bardak. İki tane bardak alsın, ben de o sırada bekleyeceğim. Başka bir şey yapamayız. Ay. Getir, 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 getir. Ben bunu çok merak ediyorum. Yine siyah mı çıkacak? Ben onu çok merak ediyorum.
Bence
Arkadaşlar 3, 2, 1, aç.
Pembe, pembe gibi bir şey çıkar. Patlama, patlama.
Patlamaz. Patlamadı şükür. Bakalım nasıl çıkacak. Atı getir.
Ya benim tahminim pembe.
Siyah çıktı. Oha kardeşim. Buna da siyah yapmazsınız ya. Peçete, peçete nerede?
Peçete attı.
Ver. İlk bir şans verelim. Şu an çok sıkıntı yok dökülmede. Sadece dökerken biraz şey dökerken biraz aktı. Dökerken biraz
Abi.
Gelmeye gelmeye. Arkadaşlar durun şuradan ben oynayacağım hayır. Ay bismillah. Sıkıştı.
Tamam. Şimdi bana da biraz koyalım.
Ellerinizi hava elleri havada, donları aşağı.
Aa, ne yapıyorsun? O benim tabletim he.
Ha doğru.
3, 2, 1 tadım testi başlıyoruz.
Normal koyuyor.
Şey ya. Arkadaşlar hani ekşili Haribo var ya bir tane. Ekşili paket. O kiraz ekşili kiraz çıkıyor ya. Onu sanki eritmişler, kolanın içine koymuşlar gibi bir tat var. Ama ekşiliği yok.
En sonunda kiraz tadı geliyor. Ama ilk bildiğin kola tadı geliyor.
Koku testi onda sıfırlan göt gibi koku yapmış.
Sigara kokuyor.
Sigara değil lan.
Alkol gibi bir şey.
Ya bu koku bana bir yerden tanıdık geldi ama.
Ne?
Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hem bir kola tadı var hem bir şey var.
Kiraz.
Ekşi kiraz jelibon tadı var. Onu etmişler bence, koymuşlar. Bak rengi aynı. Tamam. Onda bir şey yok. Rengi aynı. Kokusu farklı.
Kokusu bayağı.
Kokusu kötü ve bayağı farklı. Bir de tatta bir gariplik var.
Ama ne?
Bu gariplikte bir iş var.
Ne var? Eller havaya.
Bunu ben böyle içerim arkadaşlar.
Elleriniz havaya, donlarınız aşağı.
Ben böyle içerim.
Ne olacak?
Düz durdu lan. Çüş.
Ha, benim şeyim. Çakayım mı böyle? Bunu çakayım mı?
Hayır. Ya çalkasan da bir şey olmaz ya. Bırak.
Bunu.
Açıldı ya. Asiti gitmiştir.
Koyalım mı?
Ata tamam, dökeceksin şimdi. Ne yapıyorsun?
O senin.
Abi yapma.
O benim.
Abim. Ne?
Oo, bayağı erken.
Ben düşmedim. Sandalyem de düştü.
10. dakikaya gelsin.
Size çok rahat, size çok rahatlatıcı bir şey var. Göstereceğim. Ellerinizi havaya kaldırın.
Ben de alacağım, alacağım, alacağım. Atacağım. Atma bak. Kameraya yapışacak sonra.
Yapıştı.
Ananı avradını. Mıknatısmış. Vallahi ödüm koptu. Mıknatısmış. Ben bunun işini alayım.
Arkadaşlar böyle bir mıknatıs. Üstünde de bu var. Çok rahatlatıcı bir şey.
Ama açılmadıysan sen de artık.
Bana göre baktım. Arkadaşlar bunu okumadan gitmeyin. Bunu okuyabilirsiniz. Videoyu durdurup okuyun. Arkadaşlar bu arada sütten başlıyor. 2, 3, 1. Sütünden başlıyor. Sütü sürekli seni sürekli. Bye.
Hayır.
Şaka yapıyorum şaka.
Arkadaşlar son bir şey var. Bu da annemin tavuğu. Şimdi yaptım. Buna da tat ve koku testi vereceğim. Kokusu. Kokusu %100 tat.
%1 milyon. Anneler candır. Babalar da candır. Hadi.
Ben
Ama biraz sıcak.
buna onda kaç vereyim ki?
Aa, puan vermek lan. Benim buna puanım onda 6.
Benim puanım onda 7. 7 6.
Arkadaşlar videomuz bitmişti ve anne tavuğunu da yiyoruz. En sonunda.
Hocam şuradan.
Oh, sıcak. Ama. Arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Artık videoyu kapatmam lazım.
İkinci videomuzun da sonuna gelmedik.
<laughs> Bunu bir önce direkt kapatacağım.
Görüşürüz.
Daha kapatmadım. Hayır, hayır.
Seni kıyıklı şeytan.